Dördüncü soru hoş geldin. Üç tane grafik vermiş. Aşağıdaki eşleştirmelerin hangileri doğru olabilir diye soruyor. Yani bunların birbirine göre nasıl ötelendiğini, başlarına neler geldiğini anlamlandırmaya çalışacağım. Şimdi birinci ile ikinci arasında aslında biraz bariz bir durum var. Sanki birinci önce sola kopyalanmış şu şekilde. Sonra da yukarı doğru ters çevrilmiş. Yani önce y aksına göre simetrisi alınmış. Sonra da x aksına göre simetrisi alınmış. Böylece de ikinci fonksiyon elde edilmiş. Y aksına göre simetri almak için biz fonksiyonların içlerindeki x'e eksi x yaparız. X'e göre simetri almak için de başına eksi koyarız. Yani aslında özetleyecek olursam birinci ile ikinci, dikkatli birisi birinci ile ikincinin orijine göre simetrik olduğunu görecektir. Ve bir fonksiyonun orijine göre simetri almak için hem içine hem dışına eksi konur. O halde bir ile iki arasında biri fx iken biri eksi f eksi x gibi bir ilişki lazım. Adana'da bu yok. Adana'yı eledim. Bursa'da var. Eksi f eksi x ve fx. Ceyhan'da da var. Denizli'de bir tane eksimiz kayıp, eledim. Edirne'de bunun içinde eksi var. Bunda yok. Yani y'ye göre simetrisi alınmış. Bunun dışında eksi yok. Bunun dışında eksi var. X'e göre de simetri alınmış. Edirne'de uygun. Edirne'yi eleyemezsin. Demek ki Bursa, Ceyhan, Edirne kaldı. Şimdi Bursa üzerinden gidelim. Bursa'da ikinciyi fx kabul edersek diyor. E, üçüncü de f eksi x'tir diyor. Hayır, fx ile f eksi x arasında direkt y aksına göre simetri ilişkisi vardır ama bu grafikler birbirinin y aksına göre simetrisi falan değil. O zaman Bursa'yı da böyle eledik. Devam edelim. Ceyhan. Ceyhan'da da ikinciyi fx kabul edersen diyor üç mutlak fx'tir. Bir fonksiyonun dışarıdan mutlağını alırsan alta düşen kısım kırılır ve üste kopyalanır. Yani şu görüntü ortaya çıkar. Bakalım üçte de tam olarak o görüntü var. O zaman C seçeneği doğru seçenektir dememizde hiçbir sakınca olmayacaktır.